Düşünün, aynanın karşısına geçtiniz. Giysileriniz üzerinize tam oturuyor gibi görünse de karnınızın etrafında biriken yağlar hemen göze çarpıyor. Spor salonuna gidenlerin bu göbek gitmiyor diye yakınmalarını sık sık duyuyoruz. İşte göbek yağı yalnızca estetik bir sorun değil. Bilim insanları bu yağların kalp hastalığı, diyabet ve erken yaşlanma riskini artırdığını söylüyor. Ama önce şu soruya cevap verelim. Gün içerisinde neden sürekli halsiz ve yorgun hissederiz? Aslında bu yorgunluğun en önemli sebeplerinden biri göbek çevresinde biriken fazla yağlardır. Çünkü bu yağlar yalnızca dışarıdan görünmez, aynı zamanda karaciğerin, bağırsakların ve iç organların etrafında birikir. Buna viseral yağ denir. Viseral yağlar, vücudun enerji dengesini bozar, insülin direncine yol açar, kan şekerini hızlı yükseltip düşürür ve gün içinde bitkinlik hissi verir. Yani halsizlik ve yorgunluk sadece uykusuzluktan değil, göbek yağlarının hormonlar üzerindeki olumsuz etkisinden de kaynaklanır. İşte bu nedenle göbek yağını eritmek hem enerjimizi artırır hem de sağlığımızı korur. Peki, bu inatçı göbek yağlarından nasıl kurtulabiliriz? İşte bilimsel araştırmalarla desteklenmiş 10 etkili yöntem. 1. Şeker tüketimini azaltın. Görünmez bir düşmanla başlıyoruz. Şeker. Çayınıza eklediğiniz birkaç kaşık ya da marketten aldığınız masum görünen meyve suyu. Bunların her biri göbek yağınızı artırıyor olabilir. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalar şekerli içecekleri düzenli tüketenlerin karın bölgesinde yağlanmaya daha yatkın olduğunu ortaya koyuyor. Bir örnek, her gün sadece bir kutu gazlı içecek içmek, bir yıl içinde 2-3 kilo fazladan göbek yağı anlamına gelebiliyor. 2. Rafine karbonhidratlardan uzak durun. Beyaz ekmek, makarna, pirinç. Bunlar kan şekerinizi hızla yükseltip düşürür ve kısa sürede tekrar acıkmanıza yol açar. Bu döngü, göbek yağının artmasında önemli bir faktördür. Örneğin, tam buğday ekmeği tüketen kişilerde, beyaz ekmek yiyenlere kıyasla bel çevresi ölçülerinde ciddi farklar gözlemlenmiştir. Basit karbonhidratları bırakmak, ilk haftalarda bile fark edilir bir incelme sağlayabilir. 3. Protein alımınızı artırın. Protein, göbek yağının baş düşmanıdır. Çünkü sizi uzun süre tok tutar, kas kütlesini artırır ve metabolizmayı hızlandırır. Danimarka'da yapılan bir araştırma, günlük beslenmesinde proteini artıran kişilerin bel çevresinde daha hızlı incelme yaşadığını gösteriyor. Örneğin kahvaltıda beyaz ekmek yerine yumurta, öğle yemeğinde kızarmış patates yerine tavuk veya balık tercih edin. 4. Düzenli egzersiz yapın. Göbek yağından kurtulmanın yolu yalnızca diyetle sınırlı değil. Egzersiz, özellikle kardiyo ve direnç antrenmanları bu süreci hızlandırır. Yürüyüş, koşu, bisiklet ya da yüzme gibi aktiviteler göbek yağını doğrudan hedef alır.
Örneğin, haftada 5 gün 30 dakika yürüyen kişilerin hiç yürüyüş yapmayanlara kıyasla göbek çevresinde %20 daha az yağlandığı belirlenmiştir. 5. Stresten uzak durun. Stres, vücudun kortizol adı verilen hormonu salgılamasına neden olur. Bu hormon, doğrudan göbek çevresinde yağ depolanmasına yol açar. Bir düşünün. Yoğun bir günün ardından kendinizi tatlılara ya da fast food'a yönelirken buluyor musunuz? İşte bu, kortizolün oyunudur. Derin nefes egzersizleri ve düzenli uyku, stresi azaltarak göbek yağını da kontrol altına alır. 6. Yeterli ve düzenli uyuyun. Az uyumak, iştah hormonlarını dengesiz hale getirir. Az uyuyan kişilerde açlık hormonu grelin artar, tokluk hormonu leptin azalır. Sonuç, gece yarısı abur cubur atıştırmaları ve göbek yağı. Araştırmalar, günde 7 ila 8 saat düzenli uyuyan kişilerin 5 saatten az uyuyanlara kıyasla %30 daha az göbek yağına sahip olduğunu ortaya koyuyor. Ayrıca kilo vermek isteyenler için akşam en geç saat 19'u 20 arasında yemek yemeyi bırakmak idealdir. Çünkü geç saatlerde yemek hem sindirim sistemini zorlar hem de gece boyunca yağ yakımını engeller. Erken akşam yemeği hem uyku kalitesini artırır hem de göbek yağlarını eritmeye yardımcı olur. 7. Lifli besinlere ağırlık verin. Sebzeler, meyveler, tam tahıllar ve özellikle çözünebilir lifler göbek yağına karşı etkili bir silahtır. Çözünür lifler bağırsaklarda jel kıvamı alır, sindirimi yavaşlatır ve uzun süre tokluk sağlar. Örneğin günde bir avokado ya da birkaç kaşık yulaf, göbek yağında ciddi azalma sağlayabilir. 8. Sağlıklı yağları tüketin. Yağlardan tamamen kaçınmak yerine doğru yağları seçmek gerekir. Zeytinyağı, ceviz, badem ve somon balığı gibi omega 3 yağ asitleri içeren besinler, göbek çevresindeki iltihabı azaltır ve yağ yakımını destekler. Akdeniz diyetinin göbek yağını azaltmadaki başarısı bunun en güçlü kanıtıdır. 9. Alkol tüketimini bırakın. Bira göbeği tabiri boşuna kullanılmaz. Alkol, özellikle karaciğerde yağ birikimine yol açarak göbek yağını artırır. Haftada birkaç kez alkol tüketenlerin bel çevresi, hiç içmeyenlere kıyasla belirgin şekilde daha geniştir. 10. Düzenli su için. Vücudumuzun en temel ihtiyacı sudur. Yeterince su içmek metabolizmayı hızlandırır, tokluk hissi verir ve sindirimi kolaylaştırır. Özellikle yemeklerden önce bir bardak su içmek, alınan kaloriyi %20 oranında azaltabilir. Bu da göbek yağından kurtulma sürecini hızlandırır. Sonuç olarak göbek yağını yok etmek mümkün.
Göbek yağı yalnızca görüntüyle ilgili değil, kalp krizi, diyabet, hipertansiyon ve hatta bazı kanser türleriyle doğrudan bağlantılıdır. Bu nedenle ondan kurtulmak bir estetik kaygı değil, hayati bir ihtiyaçtır. Şekerden uzak durmak, egzersizi hayatınıza katmak, stresten uzaklaşmak ve sağlıklı beslenmek, hepsi bir araya geldiğinde göbek yağınızın erimeye başladığını göreceksiniz. Unutmayın, bu yolların hiçbiri tek başına çözüm olmaz. Ama bir araya geldiklerinde hem daha sağlıklı bir bedene hem de özgüvenle aynaya bakabileceğiniz fit bir görünüme kavuşmanızı sağlar. Küçük adımlar büyük fark oluşturur. 1. Hafta boyunca şekeri azaltmak, kendinizi daha hafif ve enerjik hissetmenizi sağlar. Düzenli yürüyüş veya egzersiz, 2 ila 3 haftada bel çevresinde fark edilir bir azalma oluşturur. Akşam saat 20'den sonra yememek, uyku kalitenizi ve metabolizmanızı destekler. Bu küçük kazanımlar birleştiğinde sadece göbeğiniz erimez. Kendinize olan güveniniz artar, gün boyu enerjik ve dinç hissedersiniz. Şimdi düşünün, hangi adımı bugün hayatınıza katabilirsiniz? Küçük bir değişiklikle başlayın ve sonucu gözlemleyin. Bu küçük adımları hayatınıza düzenli bir şekilde uyguladığınızda, yalnızca göbek yağından kurtulmakla kalmayacak, aynı zamanda enerjinizi yükseltecek ve kendinize olan güveninizi artıracaksınız. Sağlıklı bir yaşam ve fit bir beden, disiplin ve farkındalıkla çok daha ulaşılabilir hale gelir. Eğer bu videodaki bilgiler size faydalı olduysa, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi deneyimlerinizi ve hangi adımı bugünden hayatınıza katacağınızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha fazla sağlık ve yaşam tüyosuyla tekrar buluşmak üzere. Sağlık.